Merhaba, çok şükür yeniden beraberiz. Bugün Rus İç Savaşı sonrası dönemin hazin bir aşk hikayesini anlatan dönem edebiyatının büyük örneklerinden fantastik bir hikayeyle sizleri tanıştırmak istiyorum. Kitabımızın adı Doktor Jivago, yazan Boris Pasternak, tercüme Fevzi Gölcük. bin dokuz yüz elli sekiz yılında Nobel Edebiyat Ödülü'nün sahibi bir roman ve yazarı ile birlikteyiz. Özellikle genç kuşağın çok gündeminde olmayan bir yazar ve romanı ile geçmişin muhteşem bir aşk hikayesini ve soğuk bir ülkenin üşümüş insanlarının sıcak mücadelelerini anlatan bir roman Doktor Jivago. Küçük bir hatırlatma daha yapayım. Ee, bin dokuz yüz altmış beş yılında kitabın anlattığı dönemi sinemaya uyarlayan Amerikan endüstrisi dönemin en değerli aktörlerinden birini kullanır: Ömer Şerif. Üç buçuk saatlik tarihi film dünyada büyük bir etki yapar. Film bin dokuz yüz altmış sekizde de ülkemizde gösterime girmişti. Ben de galiba bin dokuz yüz yetmiş yılındaydı. Bir ara dönemde daha gelmiş. Bir ara dönemde daha gelmişti. O zaman çocuk halimle seyretmiş ama sıkılarak çıkmıştım. Ara dönem diyorum çünkü çok dedikodusu yapılmıştı ve tabii ki annelerle gidiyorduk sinemaya. Sizin anlayacağınız dedikodu ve ilk bilgiler muhteşemdi. Boris Pasternak çok bilinen bir yazar değil günümüzde ama bu romanı ile Nobel ödülüne layık görülmüş. Fakat üzerindeki siyasi baskılar nedeniyle ödülü reddetmek zorunda kalmış bir insan. Biraz e, romanın kendi hikayesinden bahsedelim. Yazarın bin dokuz yüz elli altıda Noviy Mir dergisine gönderdiği ilk romandır Doktor Jivago. Roman Sovyet Sosyalist Cumhuriyet Birliği resmi görüşüne uygun yazılmadığı gerekçesiyle reddedilir. bin dokuz yüz elli yedide de ilk kez İtalya'ya gizlice kaçırılan roman hem Rusça hem de İtalyanca olarak basılır. Ertesi yılda İngilizce olarak basılır ve ardından ünlenerek birçok dilde baskısı gerçekleşir. Sovyet Sosyalist Cumhuriyet Birliği'nde yasak olan roman bin dokuz yüz seksen beşteki gelişmeler sonrasında ancak yayınlanabilmiştir. Bizdeki ilk baskısı bin dokuz yüz elli sekiz. Yani bir zamanlar Türkiye'de kitap ilgi konusuydu diyesim var. Ama muhtemelen döneminin komünizm karşıtlığı desteği açısından Amerika'nın da katkısı ve desteğiyle de basıldığını söylemek çok da abes kaçmayacaktır.
Doktor Jivago, Rusya'da bin dokuz yüz on yedi Bolşevik İhtilali ve hemen ardından başlayan bin dokuz yüz yirmi iki yılına kadar devam eden Rus İç Savaşı sırasında aynı zamanda bir şair de olan Doktor Yuri Jivago'nun devrimin liderlerinden birisinin karısına aşık olmasıyla yaşadığı zorlukları anlatan çok kapsamlı, romantik ve destansı bir hikaye. Aslında yaşadığı döneme göre sadece sıra dışı bir ilişki anlatımı olarak nitelendirilebilecek romanın aynı zamanda dönem açısından da önemli tespitleri var. Arka planında Rus İç Savaşı'nın bütün acılarını ve bu siyasi çalkantıların bütün detaylarını buluruz bu destansı romanda. Romanın okuyucuyu düşünceye sevk eden esas olayı ise iki kadın arasında kalıp sadakat ve ihtiras arasında bocalayan, hayatının kontrolü kendi elinden alınmış ve savaşın parçaladığı yokluklarla dolu bir ülkede oradan oraya sürüklenen aynı zamanda şair bir tıp doktorunun dramı anlatılır. Aşk hikayesi ve çelişkileri kadar dönemin çalkantıları da önemli ayrıntılarla romanın sayfalarını süslüyor. Özellikle genç kuşak için Rus edebiyatının bu değerli dönem romanının okumak ve onunla beraber gelişmelere bir de bu elde ettikleri çerçevesinde değerlendirmek ufuk açıcı bir çaba olacaktır. Efendim bugünlük de bu kadar. İyi okumalar diliyorum. Yeniden aynı saatte buluşmak dileğiyle. Sağlıcakla kalın.